Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diyorsanız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama ondan önce size bir şey açıklamam gerekiyor. Ben uzun bir süredir yoktum ama geri döndüm şimdi. Video atacak zamanım yoktu. Böyle yorumlar yazmışsınız geri dön diye. İşte sizi kırmadım, geri döndüm. Videodan sonra yine video atmayabilirim ama elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Siz de bunun altına lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben sadece Brawl Stars videolarında değil, farklı farklı oyun videoları çekmeye çalışacağım. Şimdik ben yokken Brawl Stars'ta ne olmuş? Bir sürü karakter, böyle bir sürü karakter geldi, seksen yedi tane. Bende yetmiş bir tane karakter var. Ben bu, evet video atmazken ben Brawl Stars oynuyordum ve elimden geldiğince hiper şarj max karakteri almaya çalıştım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi iki mi oluyor? yirmi, yirmi bir, yirmi bir. Evet. Evet, yirmi bir oluyor. Matematiğim çok güzeldir arkadaşlar. Yani sıkıntı yapmayın siz. Karıştırdım şurada ya. Üçer üçer saydım. Dörder dörder saydım sandım. Üçer üçermiş. Neyse. Şimdi yirmi bir tane karakterim max. Hiper şarjlı. Ama sadece şu Surge'ün. Nerede o Surge? Surge'ün hiper şarjı yok. Onun için de biriktiriyorum altımı, altınımı. Dükkana geldiğimizde burada ücretsiz pizzalar gelmiş. Orada boş bir şey. Yani çünkü bunlar için herhalde o pizza şeyleri boş bir şey. Şu an almadım. Güzel şeyler gelirse alırım oradan da. Burada bir... Bu ne lan? Hocam ayıp değil mi Supercell? Bu ne? Şurayı sansürleyin hocam. Bu ne ya? Neyse. Ben iki yüz bir elmasım var. Boşuna harcamıyorum. Güzel bir şey gelirse diye. Bende bunların kostümleri var. Sadece belki bunu alırım da. Şu anda almak istemiyorum onu. O yüzden gerek duymuyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. İlk önce şu karakteri bir deneyelim.
Turbo Boost activate!
Şu karakter bu haritada iyi gider diye düşünüyorum.
To infinity and beyond!
Tek hesaplaşmada girdik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle kılıcımızla herkesi keselim. Az önce arkadaşlar şuradaki gördüğünüz F P S ayarı burada altmış F P S mi falan şurada bir şey yazıyordu. O F P S ayarı yani lobideyken, yani normal maça girince daha da yükseliyor. Şimdi ben o F P S ayarını kapattım çünkü gerek yok şu anlık. Ama istiyorsanız diğer videolarda açarım. Şöyle arkadaşlar ölmeyelim. Ölme Ölmeyelim dedim o kadar.
Till we meet again.
Neyse ben konuşacağım diye zaten oyuna odaklanamadım da.
Roger that.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı etmeyelim. Devam edelim. Hızlıca bir yeniden oyunumuza girelim arkadaşlar. Evet, giriş ekranı da güzel. Şimdi odaklandım. Merak etmeyin. Ben hala paslanmadım arkadaşlar. Hala Brawl Stars'ta beni yenebilecek yok. Yenebilecekler yorumlara yazsın, V S atarız onlarla da.
Buzz Lightyear, come in peace.
Evet. Şöyle şunu alalım.
Şöyle. Şöyle P U B G videolarını çekeceğim bu arada arkadaşlar. Yani güzel güzel videolar çekeceğim. Full Brawl Stars takılı kalmayacağım. Güzel videolar göreceksiniz. Şimdi bir dislike de atacağız bu arada. Toksik oynamaya özen gösteriyorum. Neden biliyor musunuz? Ben normalde like atacaktım. Gittiler rakipler full dislike attılar. Ben de sinirlendim işte, artık dislike atıyorum. Yani kötü amaçla anlamayın, tamam mı? Şimdi ben yokken bu arada kanalımın abonesi düşmüş. Lütfen abonelikten çıkmayın. Video atmadık diye hemen çıkmak olur mu ya? Bak şu beni gıcık etti full. Şu beni gıcık etti. Ama akıllı oynayarak onu öldürebiliriz. Ya da o kendisi öldürür. Neyse ben şu an onu alamam. Hiper şarj da varmış herifin. Bir ulti atsa da bana. Bir kaçsam aksesuarla. Gel kanka. Hani evet, ne yaptı? Aksesuarla kaçmaya da gerek yok. Lan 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 lan. Yanlış yaptık. Oğlum bir sal beni be. Bir sal. Uzaktan vuruyorsun diye artistlik yapıyorsun, anlıyorum da. Bu kadar da olmaz şimdi. Bu kadar da olmaz.
Let's make things interesting.
Hop böyle kaçarlar. Ne oldu lan? Kendisini atlayacağım sandı. Ne oldu? He? Arkadaşlar bakın ben dedim. Ben dedim. Hala mükemmel oynadığıma dair kanıtlarım var. İşte burada on kupamızı aldık ama arkadaşlar bu sadece bu kupa kutusu için geliyor bu kupa. Yani kendimiz buradan kupa kazanamıyoruz. Bakın hala aynı. Neyse buraya için, buraya için geliyor. Buradan da kupalar, kutular kazanıyormuşuz. İşte öyle bir şey. Kulübüm yok arkadaşlar. İsterseniz kulüp kurabilirim ama geleceksiniz yani. Kulübü taşıyacaksanız kulüp kurabilirim şimdi. O yüzden şimdi gelmemezlik yapmayın. Yaparsanız da kulüp kurmam. Anladınız mı? Neyse şimdi çıkalım bu karakterden. Bir B B ile girelim oyunumuza arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldim arkadaşlar. Evet, yeni bir oyunumuzdayız. Şurada biri var mı? Şurada biri varsa çıksın. Biri var mı? O alttan çıktı herhalde şu yıl. Yıl alttan çıktı. O zaman burası benimdir. Burası benimdir hocam. Bura benim. Artistlik yapmayın. Bura benim. O aksesuar basabilir. Dedim ben size aksesuar basabilir diye. Ben onu öldürürdüm de. Artistlik yapıyor şu an. Ben kaçmam gerekiyor. Şunu da aldım da öyle kaçayım dedim. Bak internet. Canımı sıkma. Evet düzel bakayım. Düzel.
Bir ulti atarsa çok kötü olur da. Aksesuarımız var hala, sıkıntı yok. Aksesuar varsa sıkıntı yok. Bittiğinde işte öyle sıkıntılar başlar. Beni salacak inşallah. Beni salarsa mükemmel olacak. Az önce ölüyordu işte. Neyin artistini yapıyorsun sen? Sal bir beni git ya. Bismillah. Yukarıdan da saldırıyor. Bak ortada kaldığım gibi bir şey. Şurada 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 adamlar var. Evet şu uçsun bir. Uç, şu araya geçtik mi güvendeyiz. De bu adam niye bu kadar yükü var? Şu Edgar'ın. Ya ya ulti basmak yerine vursaydım uçardı belki ileri ya. Neyse bir kupa eksi yedik. Öf, saçma saçma eksiler yiyoruz. Neyse bir Edgar'ı alalım bir. Bir Edgar'a yargı şov yapalım.
Can't believe I have to do
Evet arkadaşlar geldim. Ben bunu alacağımı düşünüyorum.
Don't be salty.
Evet aldım. Mükemmel.
Whatever.
Çok güzel başladık.
Back on the grind.
üç, dört, beş. beş yükümüz olacak. beş yükümüz olacak şunu alınca.
Don't look at me.
Evet. Özlemişim video çekmeyi arkadaşlar yani. Ben de sanmayın ki video çekmeyi sevmiyorum.
Back on the grind.
Evet. Kral geri döndü arkadaşlar. Öyle bir söz vardı. Unuttum şimdi ama belki başlığa o sözü bulursam koyarım. Koyamayabilirim. Neyse. Şuraya atlayabilirim ama tehlikeli olabilir. Tecrübeli davranıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakın. Böyle bam diye dalmıyoruz. Şu yük benim, bak beni takip ediyor. Beni takip ediyor, gördünüz mü? Geldi mi? Şuraya geçti. Allah'tan yanıma gelmedi o yükü. Ben alacaktım her türlü de. Şurada biri var mı?
I'm lagging.
Kanka ne yapıyorsun? Ben senin üstüne mi atlayacağım sandın? Sen beni alırdın ki. Hızlan. Kaçalım şuradan bir.
I'm lagging.
Siz orada bir savaşın. Ne yapıyorsunuz yapın. Arkadaş mı oluyorsunuz? Şurada biri var mı? Ultim dolsun bir. Orada kavga güreş var. Kavga varsa ben de varım. Gel gel. Sen benimsin.
Don't touch the star.
Evet. Bir dakika orada dur. Sen orada dur. Zaten ücretsiz karaktersin. yedi yüküm var. Spike'ın kaç yükü var acaba az önceki Spike'ın?
Back on the grind.
Öldü mü o? Az önce bana bulaşan Surge vardı bir yerlerde. Onun kaç yükü var? Burada olabilir mi? Şu ortalarda. Aha sekiz yükü varmış.
Leave me alone.
Tamam abi ben bir şey demedim ya. Bak. Bak. Bak.
Much tryharding.
Ya güzel, doğru bir şey yaptım da olmadı ya. sekiz kupamızı aldık. Kazanma açısından dokuz kupamız oldu arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Şimdi bir ne yapabiliriz? Bir star hediyesi açalım arkadaşlar. Star hediyesinden bütün star hediyelerini açmayı planlıyorum zaten. Böyle duruyorlar. Böyle bakın bir taktik yapacağım. Olmadı. Şu yumurta kırmanda sağ sol aşağı yukarı var ya. Bu taktiği yaptım da olmadı. Neyse şöyle. Hepsini açacağım zaten, boş boş duruyorlar. Bir şey de çıktı yok. Efsanevi çıkacak, bakın hissettim. Çıkmıyor. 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 Çık artık. Neyse arkadaşlar, şimdi bir karakterlere girelim. Arkadaşlar karakterlerimin kupası da bu kadar. Yani daha kasmaya şu anlık gerek yok. Böyle Brawl Stars'ın devamı için güzel bir like atın ha, geri dönüşüm için. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben bu videoyu eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ben şunu bir döndüreyim de.